Kök hücre, sünnet derisi, eksozom hangisi? Son zamanlarda medyadan duyduğunuz bir sürü şeyle kafalarınızın karıştığından eminim. Öncelikle alloplast yani sünnet derisi. Özel şartlarda aylarca anne babanın takip edildiği ve doğumdan sonra birinci günde bebeğin sünnet derisinden alınan kök hücrelerin size özel hazırlanıp bize ulaştırıldığı bir yöntem. Yani 0 yaşındaki kök hücreler cildinize, saçınıza, vücudunuzda ihtiyacınız olan her bölgeye uygulanabilecek şekilde hazırlanıp size ulaştırılıyor. Kök hücre uygulamadaki amacımız cildin turnover dediğimiz kendini yenileme süresinin hızlanması ve böylelikle daha taze bir cilt yapısına ulaşmak. İkinci yöntemimiz otojenik kök hücre. Otojenik kök hücre kendi kök hücrelerinizin kullanıldığı bir yöntem. Yani sizden bir örnek alıyoruz. O sizden aldığımız örnekten kök hücreleriniz ayrıştırılıp size tekrar uygulanıyor. Eksozom ise çoklu protein yapıda bir komplekstir. Eksozomlar mükemmel bir yazılıma sahip habercilerdir. Hücre içine girerler ve orada onarılması gereken dokuyu bulup onarırlar. Böylelikle dokuda herhangi bir alerjik reaksiyona neden olmadan etkinlik oluştururlar.